Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Yani kanal tanıtımı yapacağım. Arkadaşlar, benim adım Şehmuz Mehmet Kerelti. Adım eskiden Şehmuz Kerelti'ydi. Ama babamın adı Mehmet olduğu için benim diğer adım da Mehmet oldu arkadaşlar. Ben bu kanalda sadece sizin abone olup like atmanızı ve izlemenizi tavsiye ediyorum. Sadece istediklerim bunlar. Ama sadece like de atabilirsiniz arkadaşlar. Like atın, bizim için yeter arkadaşlar. Bir de abone olun yeter. Bir de izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar, bu kanalda çok güzel şeyler gideceğine eminim. Gerçekten eminim. Artık mikrofonum var arkadaşlar. Artık güzel güzel sesli sesli sizlere video çekebileceğim. Ama tabii ki dediğim gibi izlersiniz, like atarsınız ve abone olursanız. Yani like atın, ikinci bölüm gelsin bir oyunun mesela. Bu kanalda güzel şeyler gideceğini düşünüyorum. Abone olun. Adımı tekrar söyleyeyim. Şehmuz Mehmet Kerelti. Şehmuz Kerelti. Şehmuz Mehmet Kerelti. Hadi bay bay.